Mot- Lan depoyu mu izlesek ya? Bir depoyu merak ettim be oğlum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Bu depo biraz enteresan bir depo.
Oy jilet gibi depo ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Para para.
Burada arkadaşlar video oyun. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi kasaları. Burada video oyunlar oynanıyor.
Kaç para vermiş yazdım başta, daha söylemedi mi?
Bu böyle bir sistem. Burada bayağı bir video oyunu olması
Şeyde yazıyor başlıkta beş bin iki yüz yirmi beş olması lazım.
beş bin iki yüz yirmi beş dolar vermiş depoya.
gerekiyor diye açıkçası burayı aldık.
Ha, bence be depodan beş bin iki yüz çıkmıştır ya.
Hayır.
Buraya beş
Vermiş.
Oha.
bin iki yüz yirmi beş dolar para ödedik arkadaşlar.
Aldık diyor.
Oha.
Oha harbiden oha.
Şimdi bakalım neler var, neler yok görelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir video oyun
Çizgi filmi yapan kendisi banlanmış. X Q tarafından aynı nickname fotoğrafta bir kaydı almış. Çizgi film yapmış. Sonra e, unban yapmış X Q C ve bunu çizgi film animasyona çevirmiş. Ha.
ürünleri var. Arkada da bunlardan vardır diye düşünerek açıkçası burayı aldık. Şimdi bakalım nasibimizde ne varmış görelim.
Büyük kumar oynamış bu sefer.
Bu tarz depolar her zaman karşımıza çıkmıyor. Çıkınca da bunları kaçırmamak lazım. O yüzden bu depoyu aldım.
Bu arada bilerek ve isteyerek almıştır direkt olarak.
Denemeden bilemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden böyle bir depo gördüğünüz zaman deneyeceksiniz. Bakalım hayırlısı neler var göreceğiz. Şu iki sandalyenin fiyatı on dolar.
Aha direkt X.
Bir kere bu prodüksiyon deposu abi. Belli yani.
Evet evet işte yani prodüksiyon deposu dünya para çıkar buradan.
Evet evet o ka- o kutularda ses şeyi çıksa zaten.
Ve çok temiz.
Burada Xbox kolları var.
seksen beş bin T L yapıyor. Ya ne yapacaksın oğlum T L'si?
Piller var. Kutuya toplu kağıt vereceğiz. Yoksa
Adam dışarıya on bin lira ayırdı zaten şu an.
diğer türlü çok uğraşırız.
Kaç para Xbox bilmiyorum ama.
Bir tane Xbox üç yüz altmış var. Bir gözlüğümüz var.
Parası eder bu arada bin dolar filan.
Bundan bir tane daha varmış. Bu da şarj aleti.
Sıfır bu arada cihaz, tertemiz ha.
Bakalım kamera var mı? Maalesef boş bir kutu. Güzel bir kameraymış aslında.
Oğlum bir bakaydım belki hafiftir ya.
Bunlar H D M I kabloları, gözlükler. Burada sistem, ürün kabloları var. Bu kablolar da bayağı bir pahalı arkadaşlar.
O neymiş? Hard disk.
Burada boardlar var. Kaç gigabaytmış bakalım. yirmi yedi nokta iki gigabayt diyor, yani hiçbir şey değil. Burada değerli bir şey yok.
Bayağı eski.
Toplam yüz dolarlık bir kutu. Bakalım sistem içinde mi bir ağırlık var ama
Xbox ne kadar abi orada ya?
<laughs> yetmiş dolara verdi herhalde.
tam anlayamadım.
Iron Man. Yok. Green şey. Hiçbiri değilmiş amına.
Halo Halo.
Green Goblin. Halo, halo, halo.
Sistem yok ama kasketi var.
Halo. Uy yalnız bu değerlidir ha. Güzel bir şeye benziyor.
Bu da böyle bir ürün demek ki arkadaşlar.
Bu da yapar ha.
Bunun internetten fiyatına bakarız.
Fazla gitmiş.
Gayet güzel bir oyun. Benim de bu oyunu oynamışlığım var bir aralar. Bu Red Bull buzluk arkadaşlar. Bunun fiyatı altmış dolar.
Ay çok güzel. İş yapar.
Şu GameCube konsolları, bunların ikisi yüz elli dolar fiyatı. Bunlar da eski ürünler. Bakalım içerisinde oyun var mı?
Dur bir dakika kamera bir
Bir tane Sims oyunu var. Sims oyunu çok değerli değil. Bunda da Super Mario'nun bir oyunu var. Oyunlarla beraber ikisinin fiyatı iki yüz elli dolar arkadaşlar. Şimdi şunun bir tanesini açalım. Burası arka tarafı, şurası ön tarafı herhalde.
Alttan alttan şuradan.
Hah.
Ah siktir.
Oy.
Oy.
Ne diyorsun?
Televiz full set çıktı.
Bakın böyle bir sistem yapmışlar.
Alt dolabını aç bakayım, duruyor mu orada konsol?
Çok değerli bir ürün değil. Bunların daha da kalitelileri var ama bunlar
Biz hep kendimize göre düşünüyoruz.
çok kaliteli bir sistem değil.
<laughs>
Evet.
Morali bozuldu ya.
Altını aç ya.
Xbox üç yüz altmış var.
Aa.
Kablolar var.
Hazır dükkandan çıkardı gibi koymuş ya.
Televizyonu var. Komple takım olarak iki yüz dolar bir tanesinin fiyatı.
Sana bir söyleyeyim, mobilyası daha pahalıdır ha.
Bunların daha da bir profesyonel olanları var. Bunlar maalesef onlardan değiller. Bunlar herhalde böyle truckların içerisinde
What? yirmi tane varmış.
O ne ya? yirmi.
üç bin dolara
Oha.
A!
satmış.
festivallerde giden oyunlar.
Biri Atari açtı herhalde. Şey açtı.
Bunları herhalde o şekilde kullanıyorlardı.
Konsol odası açtı.
Bu dergiler de yanında duran
<laughs> Her yerden her yerden konsol çıkıyor.
ürünler. Şu Xbox üç yüz altmış kırk dolar fiyatı.
kırk dolara veriyormuş bu arada.
Bir tane printer'ımız var.
Her şey de tertemiz ha.
Kanon galiba ha. Kanon galiba.
Ha?
Harbi kanon.
Her şey tertemiz.
Hatta iki tane printer var.
Evet evet.
İkisi de Wi-Fi'li bir printer. M X dört yüz yetmiş dokuz. Diğeri de Lexmark'ın klasik bir modeli. İkisinin fiyatı altmış dolar.
Yok lan bende konsol yok. Bende PlayStation üç var sadece. dört var pardon.
Hadi bismillah diyelim bakalım bunda ne var.
Bu ne? Orada bak ışık mışık. Aa, yine konsol çıktı amına koy.
Yine konsol.
Konsol.
Oy.
Burada da Xbox üç yüz altmış
Oha.
Konsol.
cihazları var.
Gerçi üç yüz altmış kaça denk geliyor ya?
Oha.
Şurada iki tane PlayStation
PlayStation üç mü dört mü oluyor?
üç galiba.
üç mü oluyor? üç ise evet on.
üç, üç, üç değil mi lan? Ya kırk dolar elli dolara verdiğine göre üçtür ya.
Dört değil mi ya?
Evet.
dört değil.
Ha, o zaman evet.
dört ve üç kontrolü var ama şurası kırık. Burada şarj aletleri. Burada cihazlar var.
Burada da Wii ürünleri var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on beş, on sekiz tane ürün var arkadaşlar.
Mami eyvallah kardeş. Oha.
Tahminimce bir altı yüz dolarlık kutu. Kutunun da fiyatı yüz dolar bu arada. Toplam yedi yüz dolarlık bir kutu.
Çıktı, para çıktı zaten.
Hadi bismillah dedim, inşallah daha ekstra şeyler çıkar arkadaşlar. Bu da bayağı bir ağır kitap gibi. Aynen.
Oyunlar kaçak oyunlar amına.
<chuckles>
Comic books'lar ama eski
Aa, bunlar para edebilir ha
Az siktir.
değiller.
çizgi roman.
Hepsi yeni ürünler.
Koleksiyon gibi baksana.
Koleksiyon galiba, evet.
Koleksiyon bu, poşetlemiş de.
Bunlar şu anda üzerine bir yetmiş beş yazıyor ya arkadaşlar.
Poşetlemiş.
İnanın o fiyatlarda satılıyor. yüz dolarlık bir kutu.
Aman.
Burada tanesi yetmiş lira ya.
Bir Wii oyunu var. Michael Jordan, Brett Favre.
Oğlum ne kadar her şey temiz ya.
Bir şey diyeceğim. Bura kimin acaba ya?
Burada kablolar var.
Çok tırtıkçı şeyi gibi, deposu gibi.
Kemerler var.
Bu arada ben net onu evet yüz dolara satmazdım. Direkt kendime alırdım yani.
Başka burada bir ürün yok. Toplam elli dolarlık bir kutu. Boş bir kutu. Şunlar boş.
Işık mı o?
Bu kablonun geçmesi için kullanılan bir ürün. beş dolar fiyatı.
Ha yok.
Şuna komple arkadaşlar toplu bir fiyat yazacağım. Diğer türlü çok ses çıkacak.
Burasının bir yüz doları vardır. yüz elli doları.
Rahatsız olmanızı istemem. Şunların içerisinde mi, bunlar içinde değil. Bunlar aynı zamanda tamir de yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Şuradakiler hep parçalar. Bu parçalar da bayağı satılıyor. Şunlar kameralar. Burada bir makinamız daha var.
üç yüz dolar oldu.
Bir Wii makinesi daha var.
üç yüz var. üç yüz elli.
Şurada parçalar var. Oyunlar var.
Total beş yüz diyorum.
Şunlar bataryası.
üç yüz elli.
Çıkmaz belki ama.
Yok yok. Burada öyle çok
Şurada da oyunlar var.
Ben üç yüz diyorum.
üç yüz üç yüz elli.
İçinde maalesef yok. Bu oyunları bir yerden muhtemelen çıkartacağız. Altta neler varmış? Burada da tabancalar,
Boz, bozuk ürün olabilir bunlar tamirde.
şarj aletleri, kumandalar.
Teşhir ürünü bence de teşhir ürünü de. Yine de beş yüz diye diyesim geldi.
Bakın bu da muhtemelen aynen işte ürün. Aynen arkadaşlar işte firma böyle bir firma.
<laughs> Bizle konuştular.
Devamlı geziyorlar. Bu şekilde oyun insanlara oynatıyorlar.
On. Ha dur bakayım.
Bakalım sende ne varmış?
Alet.
Burada da tamir aletleri var.
O üç yüz elli hala. Şimdi üç, üç yüz elli dört yüz oldu.
Piller hepsi çöpe gidecek.
Geri dönüşüme.
Şuradaki ürünler için de bir iki yüz elli dolar çok
Ah siktir be.
Be be.
rahat diyebiliriz.
Dolar düşmüş abi falan.
Şu kablonun fiyatı beş dolar.
<laughs>
Kablolar var burada. Toplam otuz dolarlık bir kablo var.
iki yüz elli diyenler tutturdu.
Kutunun fiyatı kırk dolar.
iki yüz altmış da olur. Projeksiyon.
Bir tane projektör var.
Projektör müydü lan o?
Optoma H D altmış beş. Çok yeni bir ürüne benzemiyor.
Aa, yirmi dolar anca gider ya.
Ama video oyunlarında böyle projektörde büyük ekran oynatıyorlarmış.
Amına koyayım. Oğlum orada kırk yedi dolar diyordu.
Oynatıyorlarmış.
Ha.
O herhalde diğerlerini de kattı.
Aynen. Yok, açık arttırma galiba.
Kazıkladı herhalde. <laughs>
Güzel bir speaker. kırk dolar fiyatı.
A, bunlar para ediyor olabilir. O da
Bir tane Xbox üç yüz altmışımız var.
Çalışmıyormuş. Çalışmıyormuş.
Çalışmıyormuş, evet.
Buraya da toplu fiyat yazalım. Şu da güzel bir araç ürünü. Toplam yüz dolarlık bir kutu. Bakalım burada var mı hiç oyunlar? Bu da boş, boş.
Tabii şu oyunların hepsi bir yerlerdedir ha.
Bu dolu.
Cihazların içindedir falan.
Bu dolu.
İçlerindedir büyük ihtimal, evet.
Hmm.
Boş da var, dolu da var arkadaşlar oyunlarda. Bayağı bir Xbox gördük ama daha hala hiç PlayStation konsolu göremedik. Bakın Nintendo Switch'te oyun kutusu var. Kendisi yok. Bir konsol daha var. kırk dolar.
Abi depoya sizin ekipçe girdiğinizi hayal ediyorum sürekli. Ana o ye kesin. <laughs> Biz var ya yalarız yalarız.
Bakalım burada ne var? Burada da Sega Genesis. Güzel bir konsol. Eski bir oyun konsolu.
Oha çok eski lan bu.
Bunu meraklısına iyi kitler bu arada.
Evet, meraklısına kitler de yine çok öyle cozutmuyorlar ya.
elli filan yazacak herhâlde bu.
Oyunlar içerisinde yok.
Yüze okuttu işte. Allah bereket versin.
Bu ne?
Switch bir şey diyordu, okuyamadım.
Bunlar da
Arcade stick. Şey değil mi bu ya?
Ha, şey Atari gibi şeyi
Aynen aynen.
oyun kolları.
PlayStation'a bağlıyor herhâlde.
MyFlash diye bir marka. Model numarası F yüz bir.
İki tane varmış.
Pokemon kartları
Ay çocukluğum be.
Oy!
var. Bakalım sene kaç? doksan beş
Ay tam o zamanlar işte.
seneler. Güzel seneler arkadaşlar.
Var ya, koleksiyoncuya tutturursa para edebilir ha.
Bunlara
Evet, bak bunların rare'ları çok pahalı,
Çok özledim ya.
baktıracağız.
Parlak var mı parlak?
nadir olanları.
İlk olanlardan
Charizard göster. Ya abi yetmiş beş dolar ne ya?
şurada değerli bir şey yok.
Çok umursamamış bence ya koleksiyon işini.
Abi yolla bize, biz satarız burada ya.
Bozuk paralar daha var. Allah bereket versin. Hemen para yapmaya başladık bile.
Sega'nın kolları burada. Şu değerli bir şey değil. Şurada yüz dolarlık kollar var arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gel gel kutu açıyoruz.
Bakalım burada neler var.
Oh.
Kulaklığımız var.
Adam doksan beş yıllık Pokemon kartlarını yetmiş beş dolara verdi ya.
Kartlar
Abi emek...
Herhâlde en dandiği ama o ya.
doksan beş yılının.
Ya bilmiyorum ama yani... Oğlum çıldırıyordum. Bütün harçlığımı onlara harcıyordum ya. Ve en sonunda öyle bir koleksiyonum vardı ki.
Yu-Gi-Oh vardı bizim zamanda da.
Ne vardı?
Yu-Gi-Oh vardı bizim zamanda da abi.
Onu bilmem ben.
Ona çok deli gibi para yatırıyordum bir de.
Ha, Digimon filan vardı, evet.
Abi gidip böyle sürekli kalınlığından parlak var parlak yok. Kırtasiyecilerin içinden geçiyorduk. O bir de hep kasanın yanında dururdu böyle. Ağzımın suyu akardı gördüğüm zaman.
var.
Şey var mıydı sizde?
Taso mu?
Ee, futbol kartları topluyordun. Dergiyi tamamlayınca
Tabii. O
Panini Panini çok
hediye veriyordun.
Pokemon'dan da önce o bizde.
iyiydi ya.
O sakızlarda çıkıyordu bizde. Gazete kağıdı gibi böyle hafif. Biraz daha kalını. Kırt kırt kırt. Böyle toplardık onları.
Kitaplar var.
Yok, onu demiyor Mert.
Çok
Neyi diyor?
Ben bayağı dergiye yapıştırıyordun.
Şeyi diyor, dergi dergiye
Vardı vardı
Dergisi oluyordu onun.
yapıştırıyorduk ya.
vardı. Dergide. Ben yapmadım onu da vardı ama.
değerli ürünler yok.
Amına koyayım ne Xbox'muş ya.
Şunlar çok pahalı ürünler değiller. Kollarımız var. bir, iki, üç tane konsolumuz var. Bir kolumuz daha var burada. Toplam yüz otuz
Dalga geçmeyecekseniz Dünya Kupası seksen dört topu.
Ya Murat abi.
<laughs> Niye dalga geçelim abi? Ayıp ediyorsun.
dolarlık bir kutu.
Ben çok güldüm herhalde. Beni sikecek Murat abi ya.
<laughs> Galiba sen yaraydın gibi ya.
<laughs>
Bak kâra geçti.
Bakalım oyunlar burada var. Evet arkadaşlar. Buradaki oyunlar tam. Bu da yine aynı şekilde eski bir video game konsolu. Bundan bende vardı Türkiye'de. Vallahi bununla bayağı bir oynadım. Benim tahminimce bir yüz elli dolar fiyatı vardır.
Bunu ben de oynadım ya.
Evet. Bu da meraklısına.
Oyunlarda yüz dolar.
Bak iyi gitti mesela. Oyun, oyunlar mıydı o cihaz dahil mi?
Total ya.
Cihazlar büyük ihtimal ya.
Toplam toplam kutu.
Total galiba bu.
Oğlum C D mi kaldı diyor. Biz disk, disketle oynuyorduk amına koyayım. Disk, disket lan. Pıçık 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 pıçık.
C D bu arada kullanan hala vardır.
Bu da güzel bir oyun konsolu. Wii'nin ürünü. Şu güzel bir parça.
İnternet kötüdür adamın. C D'den yüklüyordu.
Şunun fiyatı otuz dolar.
Aa kaset vardı doğru la, kaset de hatırlıyorum.
Bakın Sega'nın bir oyunu var. Bir oyun daha burada. Bunlar da içerisinde.
Disketleri niye sormadım ben? Oğlum Lunis benden yaşlı lan. Ben genciciyim.
Buradaki oyunlar daha değerli oyunlar.
Bakın bunlar da PlayStation'ın oyunları. İlk PlayStation oyunları. Super Nintendo oyunu var. Mortal Kombat var.
Hadi lan sen kırk üç müsün? Atma be. otuz yedi falan değil misin sen ya? Harbi mi diyorsun? Hiç göstermiyorsun bu arada. Yalan söylüyor ya. yetmiş dokuz doğumluyum oğlum diyor. Ono. Robliş ne yapıyorsun lan?
Bunlardaki en değerli oyunlar Zelda oyunu.
Sen neredesin oğlum?
Contra üç. Contra'yı da yıllarca oynadık.
Bence de yalan söylüyor ya, sıkıyor.
Bunlar da PlayStation'ın ilk oyunları. Bunlar Xbox oyunları. Bunlar çok değerli oyunlar değiller. Bu da Sega'nın bir oyunu. Xbox oyunları var bayağı bir. Şunlar da Sega. Şuradaki oyunlar için iki yüz dolar diyebilirim. Şunların fiyatına bakacağız arkadaşlar. Çünkü burada bazı değerli olanlar var, değersizler var.
Ya bu ne, yüz doları verirsin. yüz dolara verirsin.
Benim tahminimce bir hepsinin fiyatı dört yüz dolar civarı eder.
Oha!
Buna koyayım.
Gayet değerli oyunlar
Sen
İşte işte.
var.
paslanmışsın abi.
beş yüz elli dolara
Bakalım bunlar
beş yüz elli.
okuttu.
içerisinde mi?
Abi anlamıyorum ki Amerika'da ne kıymetli ne kıymetli değil.
Boş, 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 boş. Allah Allah, bunları nereye koydular acaba? Yine inşallah bir yerden çıkacak diyoruz yani. İşte bu en azından dolu.
A!
Ya.
PlayStation
Bunlar ne?
P S P miydi bu ya?
oyununa biraz ışığa
P S G oyunları.
P
çıkalım bakalım.
Aynen.
S P, P S P.
A!
Atari Classic var. Cube oyunları var.
P S P'de arkadaşlarım alıyordu FIFA'yı. Sıra sıra oynuyorduk serviste. Bende P S P vardı.
He.
Ee, onlara FIFA'yı vereceğim zaman normalde mesela iki dakika ya FIFA'nın oyun süresi atıyorum on dakika ya. Onlara vereceğim zaman iki dakika kısıyordum, öyle veriyordum.
<laughs> Ya. <laughs>
Spider-Man. Şu değerli oyunlar ne var diye bakıyorum da. Oyunlar fena değil. Toplam yüz dolarlık bir kutu.
Abi D C'ye bak. Baktım. Ana kimliğini atmış la. Harbi yetmiş dokuz doğumluymuş. Abim benim be. Aramızda dokuz yaş var. Abim.
Burada speaker <laughs> sistemi var. kırk dolar fiyatı. Bu da sanırım boş. Televizyon altlığı var. İşte oyunlar hep burada arkadaşlar. PlayStation üç, Xbox. Bunun gibi herhalde bir üç dört tane daha bulmamız lazım. Çünkü bayağı bir Oyun var. Xbox üç yüz altmış var. Xbox One var.
İçim kıyıldı ya, yeter oyun oyun.
Olmasa kanık var.
Oha.
Ama dört buçuk dolar, gördüğünüz gibi fiyatlar hep yüksek.
Ya sikeyim.
Hepsini biz anca elli dolara satabiliriz. Bu da eski bir Super Nintendo konsolu. Street Fighter iki, Pac-Man iki,
Bir tane oyun var, oyuna geçeceğiz.
Super Mario,
En çok parayı bunlara biçiyor ya.
Yarın. Evet evet, çünkü değerli yani, eski olduğu için. Bu son video peki bilmiyorum, bakarız. Mert geliyorsun yaklaş, aldın mı biletini lan?
Evet aldım abi.
Hmm.
piller var.
Ayarladım, bavulumu da hazırladım.
Bir de kolları var.
Vay, bavulla geliyorsun.
Vay.
Toplam yüz elli dolarlık bir çanta. Bakın bir dolarmış fiyatı.
Onu.
sıfır doksan dokuz cent. Bir speaker var. Şurada
Kamp değil arkadaşlar. Benim iddia ile ilgili bir eylemim var. Son üç günde. O yüzden yanımda insanların olması lazım.
Tukan abi, Tukan abi arkadaşlar. Hatalı bir şey yaparsa bağlayacağız. Hatalı bir şeyler yaparsa bağlayacağız Tukan abi evde.
<laughs> İnsanlar olmalı.
Baklava yemesin diye değil mi?
Hayır hayır, onunla alakası yok. Onunla ilgili bir sıkıntım yok da hani bayılırım, düşerim.
Ha.
Acile kalkmam gerekir falan.
Allah korusun.
Bunlar önemli. Son dört gün
Birden gözü döner. Birden gözü döner onu yaparken falan, anladın mı?
önemli yani.
Bir sipariş falan verir böyle.
ıvır zıvır ürünler var. Bir tane cüzdanımız var. Şu kırk gigabaytlık değersiz bir ürün.
Şunların içinden Bitcoin filan çıkmaz mı acaba? Bakıyor mu ya?
Burada telefonlar yok.
Köşk köşk su.
Şu da boş bir şarj aleti. Bu şarj aletini ama görmüştük.
Aa, o şey laptopların şarj aleti değil mi?
Bir tane saatimiz var. Fossil marka bir saat. Bunu abi hatırlıyorum ya. Bu eski bir, bayağı eski bir saat. Bunun biraz yuvarlak modelini ben kullanmıştım.
Nasıl seksen dolar var.
yirmi dolar yoktur.
Eski bir kamera ve kumandalar var.
A, o kamera kutulu olan kamera mı ki?
Bir tane PlayStation iki
Ona özlemişim la.
Benimki böyle değil la.
gördük.
Bu X şeyi galiba kalın olanı ya.
Güzel bir konsol.
Bir de slim'i vardı ya.
PlayStation bir de burada.
A bir.
Ya.
İkisinin fiyatı yüz dolar.
Baksana abi. Nasıl fark ediyor hemen.
Şu makinede içerisinde airbrush kompresör diyor. Model T C yirmi T. Bunu internetten fiyatına bakarız.
Ya amına koyayım ben de bu tabii eski mi bilmiyorum ama yani yeni aldım, ayıptır söylemesi arkadaşlar, su kompresör şu kadarcık makine. Kaç para verdim? Bir tahmin edin hadi.
üç bin.
Yok lan o kadar da değil de.
üç bin. iki bin.
<chuckles> bin.
yedi yüz elli.
Eski fiyat o işte altı yüzler yedi yüzler ki o zamanlar pahalı diyorduk. Yok abi.
Bin iki yüz, bin üç yüz.
bin yedi yüz lira, bin yedi yüz.
Hiçbir mantığı olmayan cihaz yani.
Vallahi dünya kadar konsol ve oyun var.
Bize bak yuh diyor. <laughs>
Şurada da oyunlar muhtemelen var. Wii oyunları.
Benim babam müzik C D'lerini böyle koyuyordu bunu.
Ha.
İyice bakıyorum ki şöyle değerli bir
Mega Enigma kırk sekizinci ay.
oyun var mı diye. Çok değerli oyunlar olabiliyor. Bakın PlayStation'a
Mustafa Kemal G kırk sekizinci ay. Dur lan, ne oldu? Aynı anda mı geldiniz lan?
geçtik. Xbox üç yüz altmışa geçtik.
Abi bu sırf oyun ya.
Toplamda iki yüz dolarlık
Mekan o yani.
oyunlar. Şurada gördüğünüz gibi sadece oyun kolları var.
Kollara bak.
Tanesini on dolar deseniz rahat bir yirmi tane kol var şurada.
Eldiven giymesi ise bir şov yapması. Amına koyayım, neyin şovunu yapacak adam eldiven giyerek ya?
Oyun gitarları var. Normal gitar olsa şöyle güzel bir şarkı patlatırdım vallahi size. Biliyorsunuz sesimi çok sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Çaktırmasanız da söylemeseniz de bunu içten içe biliyorum. Ama maalesef bununla şarkı söyleyemeyiz. Yoksa bir depolar şarkısını söylerdik. bir, iki, üç, dört, beş tane daha burada konsolumuz var.
Hala konsol çıkıyor.
Bunun da fiyatı yüz yirmi dolar.
İçim sıkıldı.
Bunlar hepsi boş kutular arkadaşlar.
Oy, hepsi boş mu lan bunların?
Oha.
Boş boş C D'liğe koymuş işte.
Bunlar da aynı şekilde boş. Bunların ama
Öyle öyle depolamış.
Ya bence uğraşmamak için kutulardan çıkartıp o işte şeylere koymuşlar. Hani müşteriler seçsin
Hı.
oyunları burada.
diye.
O yüzden kutular bize lazım.
Kutularını da atmamışlar.
Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar.
Yani temiz para abi. Ama hani bunu tabii satacak, uğraşacak, edecek falan. beş bin koyup iki bin almak yine iyi. Ama çok daha az verip çok daha fazla para kazandı depolar oldu. E pazarda satıyor.
iki bin dolar kâra geçti değil mi?
E, tabii
beş bin dolar verip.
Tabii tabii.
iki bin dolar kar şu an.
Ama o
Gördüğünüz gibi
yedi bin dolar çıktı abi, daha ne? Oğlum beş bin küsur dolar verdi adam.
görünüşte bu arada verilir.
bir video oyunu şirketinin satın almışız.
Şunlardan bir ses şeyi çıksa abi zaten parayı kırıyor.
Evet. beş koyup yedi aldı. Oğlum iki bin dolar kazandı. Neyin hesabını yapıyoruz oğlum? iki bin dolar kazandı adam ya. Hayır abi yedi bin aldı. <laughs> beş verdi yedi aldı. Tamam. iki bin kazandı yani.
yedi bin kazandı abi.
<laughs> Error veriyormuşuz amına koyayım burada. yedi verdi beş kazandı abi. beş K aldı iki K aldı abi işte. <laughs> Siktir gidin lan. Manyak mısınız amına koyayım? Hala bizim şey deponun üstüne geçemedi ya.
Yine bakacağım. Bakar mısın abi ya?
Selamünaleyküm.
Bu neydi ya?
Yok. Gördüğünüz gibi
Bakar mısın oğlum deponun içinden çıkan şeylere?
bayağı kapsamlı bir makina.
Kanlı pala çıktı oğlum buradan.
Bunun kârı neydi abi?
Seri katilin deposu değil mi? <laughs>
Evet.
Bulduk yine.
üç bin altı yüz on dolar kar etmiş buradan. Kaç para vermiş? iki bin altı yüz yirmi beş.
iki bin altı yüz.
Abi altı bin kâr etmiş.
Vallahi bunu bir ara kullanıyordum.
<laughs>
Şöyle siz şu an tabii göremiyorsunuz ama.
üç K.
Oluyor.
<laughs> Keyif tabii zirve. Kuruk leblebi izledim bebeğim. yedi K kazan, toplam dokuz K gelir getir depo kar yetmiş. La oğlum street. Harika. <laughs> Hala bunu görünce hoşuma gidiyor. Evet.